Rüyada börek görmek ne anlama gelir? Rüyada börek nimet ve menfaate delalet eder. Bol yağlı ve içinin harcı çok olan börek, nimet ve menfaatin çok olmasına delalet eder. Rüyada börek farklı kişi ve yerlerden hayra, fayda ve menfaat elde etmeye delalet eder. Yumuşak börek kolaylıkla ve zahmet çekmeden elde edilen paraya, mala ve rızka işaret eder. Kuru ve katı börek ise güçlükle elde edilen rızka delalet eder. Rüyada börek helal kazanılmış ve kazanılacak mala da delalet eder. Ayrıca rüya sahibinin aile fertlerine işaret eder. Bazen menfaat sağlamaya veya şifa bulmaya işarettir. Müjdeli haberler almaya, bekar kimse için evlenip yeni bir yuva kurmaya delalet eder. Sağlığa, huzura, afiyete kavuşmaya işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız.